Ayva marmelatlı cheesecake. Fırına girmeden. Şimdi yapılışına başlayalım. 2 paket bisküvimizi blenderdan geçirdik, un haline getirdik. 60 gram tereyağımızı ekliyoruz. Yarım çay bardağı kadar da sütümüzü ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar, bisküvimizi güzelce kalıba bastıralım. Bir bardak yardımıyla veya elinizle sıkı sıkı her tarafı eşit şekilde bisküvilerimizi bastıralım. Arkadaşlar, fırınsız cheesecake yapıyoruz biz. Hiç fırına girmeyecek. Bisküvilerimizi kalıbımıza bastırdık. 1 litre sütümüze 1 yemek kaşığı unumuz var. 1 su bardağı şekerimiz var. Kremasını yapıyoruz. Arkadaşlar, Doktor Oetker'in şu kaymak tadında şantisi var. Bir tane şantisini dökeceğiz. Sütümüz ve şekerimiz, 1 yemek kaşığı unumuz kaynadıktan sonra bir paket krem şantisini dökeceğiz. Kaymak tadında olan, bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar. Dolapsız cheesecake yapıyoruz. Çok nefis oluyor. Hiç dolapla uğraşmayın.
Kaynasın. Şantimizi aktaralım. 1 litre sütümüz, 1 yemek kaşığı tepeleme unumuz, 1 yemek kaşığı dolusu nişastamız, 1 su bardağı toz şekerimiz. Güzelce kremamızı pişirelim. Evet arkadaşlar, kabarcıklar başlayınca bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı atalım. Kaymak tadında olan krem şantimizi ekleyelim. Ve bir pakette vanilin ekleyelim. Ocağımızı kapatalım. Güzelce karıştıralım. Gerçekten kaymak tadında bir krema oluyor. Hiç uğraşmayın fırınla cheesecake yapmak için. Süper bir cheesecake oluyor. Üzerine istediğiniz meyveden, bal kabağından bal kabağı yapabilirsiniz üzerine. Ben ayva marmelatı yapacağım. Evet arkadaşlar, birazcık çırpalım. Kremamızı cheesecake'imize aktaralım. Bir kaşık yardımıyla düzeltelim her tarafını. Kremamızı güzelce yayalım. Muntazam her tarafını aynı şekilde. Arkadaşlar, kelepçeli kalıp yoksa borcam tepsiye de yapabilirsiniz. Şimdi iyice soğumaya bırakalım. Sonra üzerine işlemimizi yapalım. Fırınsız cheesecake. Müthiş bir tat. Hiç uğraşmayın fırınla falan. Daha da güzel oluyor.
Evet. Dolapta bir yarım saat bekletelim. İyice soğusun. Arkadaşlar, cheesecake'imiz için ayva marmelatı yapacağız. 2 tane ayvayı doğradık. Kabuklarıyla bildiğimiz kırmızı pancar. İçerisine 2 dilim atıyoruz. Renk verince pancarlar içinden alıyoruz. İyice ayvalarımız pişsin. Şekerimizi ekleyelim. Normalde ayvayı rendeleyip de marmelat yaparız. Ama bu cheesecake'in üzerine koyacağım için blenderdan geçireceğim. Evet, ayvalarımız iyice yumuşasın. Bakar mısınız arkadaşlar? 2 dilim pancarımız ne kadar güzel renk verdi. Ayvalarımız yumuşadı. Bir su bardağından şöyle eksik yarımdan biraz fazla şekerimizi ekliyoruz. Şekerimizle de kaynayacak. Kıvam alana kadar. Sonra blenderdan geçireceğiz. Soğumaya bırakacağız. Arkadaşlar, gıda boyası kullanmayın. Ne kadar da uygun olursa olsun. İşte bakın, kırmızılığa bakın. Ne kadar güzel kırmızı. Ve hiçbir tadında bir farklılık olmuyor. Çok da güzel. Aynı zamanda gıda boyası yemiş olmuyorsunuz. Pancarımızı zaten bildiğimiz kırmızı pancar. Evet, yumuşayana kadar iyice pişirelim ayvalarımızı. Pişen ayvalarımızı parçalayalım. Evet arkadaşlar, ayvalarımızı güzelce blenderdan geçirdik. Bakın arkadaşlar, kıvam budur. Şekeriyle iyice kaynadı. Şimdi iyice soğusun. Cheesecake'imizin üzerine koyalım.
Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel oldu. Gıda boyası sakın kullanmayın. İstediğimiz rengi alıyoruz. İyice soğusun ayva marmelatımız. Evet arkadaşlar, ayva marmelatımız. Tabii bu blender hali. Normalde rende yapıyoruz marmelatımızı. Biz cheesecake'e koyacağımız için bu halde yaptık. Aynı işlemi bal kabağına da yapabilirsiniz. Çok nefis oluyor. İyice soğusun. Cheesecake'imizi üzerine ekleyelim. Üzerine şöyle cevizle süsleyelim. İstediğiniz şeyle süs yapabilirsiniz. Pratik. Yeter ki marmelatı yapın üzerine hazır. Evet, dolabımıza koyalım. Ayva marmelatlı cheesecake'imiz.